Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 15-21 Temmuz haftası kahve fallarınızı yapacağım Oğlak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Kendi kanallarınızda da paylaşabilirsiniz. Böylelikle ben de bu yolda ilerleyeyim. Arkadaşlar sürekli söylüyorum, kusura bakmayın ama yeni gelen kişiler için de duyuruda bulunmak zorunda kalıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Biraz duygusal olabilirsin ya da burada baktığımda aslında bir beklentin var. Bir beklenti içindesin. Bir haber bekliyorsun veya bir yer işte veya birini yolcu ettin, onu bekliyorsun. Biraz duygusalsın bu konuda. Acaba nasıl bir haber gelecek? Merak etme, çok güzel bir haber gelecek. Çok güzel haber alacaksın. Şans senden yana olacak. İlerleyeceksin diyor burada. Gerçekten burada belki de bu haberin veya beklediğin her neyse senin için bu belki de gerçekten kaderini değiştirebilir. Bunu da söyleyebilirim. Burada hatta ünlem işareti şeklinde L, İ harfi ters çıkmış. Hayatında gerçek olmayan bazı şeyler olabilir. Böyle gerçek olmayan duygular, gerçek olmayan işte sözler, gerçek olmayan bazı durumlar olabilir. Bunların fazla üzerinde durmamanı tavsiye ediyor buradaki ünlem işareti. Gerçek olmayabilir diyor, söyleyebilirim. İletişim çok olacak bu süreçte. Ayrıyeten bazı şeyleri inceleyip sık dokuyacaksın. Bir dilek dilemişsin, sanki güvercinini uçuruyorsun. Birine haber gönderiyorsun. Haber uçuyor ya da sana haber gönderen bir insan var. Sana artık uçarak geliyor bu haber diyeyim. Bir kapıdan geçeceksin. Burada yeni bir kapı, yeni bir iş, yeni bir durum. Her neyse senin için güzel olacağını yine müjdesini vermek isterim. Evet, bazı şeyleri inceleyip sık dokuyorsun veya da sütten ağzı yananın yoğurdu üfleyerek içer misali diyelim. Biraz öyle durumdasın. Evet, her ne konuda olursa olsun, burada hane içinde olsun veya bir işte tatile veya denizli bir yerde de görüşmen, çok görüşmen olacak böyle. İletişimin çok olacak diyeyim. Yine burada bir başarı gözüküyor arkadaşlar ve bu başarıdan dolayı bir de başarıyı geçeyim. Burada bir duygusallık var. Bakın burada bir dalgalanma var. Bir duygusallık var burada. Yani burada bir işte uzakta bir insana karşı bir duyduğun bir duygusallık olabilir. İşte kadersel bir karşılaşma, kadersel bir beraberlik doğabilir burada. Birbirinizle karşılaşabilir, birbirinize bir anda aşık olabilirsiniz. Duygularınız, buradaki durum biraz romantizm, romantik duygularınızın kabaracağını, karşıdaki kişiye karşı ilginizin çok olacağını gösteriyor ve bu konuda da adil davranmak isteyeceksiniz.
Biraz da burada hani bazı şeyleri inceleyip sık dokurken adil olacaksınız. Ya karşı tarafa ya da kendinize de aynı şekilde karşı tarafında size adil davranmasını bekleyeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. İçinizde de açılmaların olması kendinizi iyi hissetmenize vesile olacak. Burada bir une çıkmış, böyle bir şeyleri rahatlıkla dolduracaksınız gibi. Siz de burada bir uğraştığınız iş olabilir. Bir şeyle çok fazla uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Belki 3-4 kişi, herkes bir el vermek değil de hepinizin bir uğraştığı bir durum olabilir. Veya da çoktandır bir ekip çalışması, bir arada çalışıyorsunuz, bu durumu çözmeye çalışıyorsunuz. Her neyse, o ne konu olursa olsun birilerinin yardımı, desteği de olacak ama buradaki durum tabii ki tek başınıza yapmayacaksınız ama birlikte yapacaksınız ama buradaki durum senin büyük bir başarı elde edeceğini, belki bu durum senin lehine olacağını, şans senden yana olacağını, çok büyük bir başarı elde edeceğin bir durum olacak. Ya iş hayatında bir yere terfi alabilirsin, ya iş hayatında bir şeyi başarabilirsin, ya bir başarı yapmanız gereken bir durumu çok büyük bir başarı elde edebilirsin. Bu durumda yani bu durum senin için çok çok iyi olacağını gösteriyor. Üç kişiyle uğraştığım bir durum. Burada yani üçünüz birlikte olup uğraştığınız bir durum olacağını gösteriyor. Ama bu başarıyla elde edeceksin, başaracaksın diyor. Evet. Yine burada baktığımda arkadaşlar, evet özellikle şunu söyleyebilirim ki daha böyle bir yolculuk gözüküyor veya bir yerlere gidiyorsun, böyle ağaçlık, ormanlık, deniz olan yer. Yani burada böyle özellikle yine anneyle olan konular gündemde olabilir. Çocuklarla olan konularınız, ne bileyim daha çok belki hayvanlarla, doğayla, çocuklarla bugünlerde çok fazla anlaşabilirsin. Daha böyle onları çok iyi anlayabilirsin, anlaşabilirsin. Veya doğayla çok fazla iç içe olabilirsin. O oksijeni çok fazlasıyla bünyene almak isteyebilirsin. Her konu neyse açık hava sana iyi gelecek diyor buradaki durum. Açık hava senin zihnine, beynine çok iyi geleceğini, gerçekten burada çok iyi olacağını gösteriyor. Ya burada çocuklarınla ya da çocuk sahibi olmak da gündeminde olacak gibi bir durum. Özellikle daha böyle kendini, daha böyle gururun okşanacak, kendini iyi hissedeceksin. Burada birileriyle mücadelen varsa, böyle bir düşmanlık gördünse, Bir çatışmaya girdinse de bu konunun aranız açık olan insanlar varsa bu süreçte bu durumun da sona erdiğini, bir tamamlanma yaşayacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani buradaki durum ne sen burada kazanmış olacaksın ne onlar da bir şey kazanmış olmayacak. Yani burada düşmanların da bir şey kazanmayacak. Hani seninle uğraşan sen de yani burada bir kazanç elde edilmeyecek. Ama burada bir şey olacak. Nedir bu? Artık bunun tamamlanması, sona gelindiği olacak. Çünkü hiç kimse buradan bir kazanç elde edemeyecek. Etmediği için de bu durumu artık bir bitişe gelindiğini gösterecek. Yani bu durum bize hiçbir şey, neyle uğraşıyorsak hiçbir şey elde edemiyoruz. Boşuna kendimizi yormaya veya uğraşmaya gerek yok. Ya da sen birileriyle uğraşıyordun, savaştın, bunu sen kazanacaksın da söyleyebilirim. Burada bakın bir kuş gözüküyor arkadaşlar. Evet, gelecek bir haberiniz var arkadaşlar gözüküyor gibi burada söyleyeyim. Yukarı çıkmışsınız. İçiniz biraz kapalı da olsa, ne kadar biraz endişeli ve karamsar olsa düşünseniz bile ben yine öyle görmüyorum. Dışarısı çok açık. Burada bir malla, bir toprakla veya almak istediğiniz bir yerle ilgili gündeminiz olacağını gösteriyor. Bir miras gibi yani veya bir yerin değer kazanması gibi özellikle. Bakın burada biriyle konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Burada biriyle yine karşılıklı konuşuyor, görüşüyorsunuz. Yani veya bir parayla ilgili toplu bir yerden bir gelmesi gibi bunu değerlendirmek, bir yer almak, değerlendirmek gibi gündeminiz olacak. Burada da yine dimdik ayakta duruyorsunuz. Böyle bir yukarıdasınız, tepedesiniz söyleyeyim. Bakın bu da yani ağzından, hani bazen deriz ağzından kuş tutsam yaranamam dediğiniz bir durum. Yani siz de burada ağzınızdan kuş tutsanız birine yaranamadığınızı düşünüyorsunuz. Ama bunun öyle olmadığını sonra fark edeceksiniz. Çünkü bu durum sizi gerçekten çok stresli bir sürece götürmüş. Kendinizi gerçekten mutsuz hissettirmiş. Ama bunun öyle olmadığını sonradan farkına varacaksınız. Yani kendi kendinizi boşuna o zamanları endişelendirmişsin, endişe duymuşsunuz. Boşuna kendisini endişe içinde bırakmışsın. Mutsuz bırakmışsın ama öyle değil.
Hayatında hızlı kararlar alabilirsin, hızlanabilirsin, ilerleyebilirsin. Belki de hayatında bir kısım, bir mucize olur, bir şeyi ağzında yakalayabilirsin gibi de öyle de düşünebiliriz. <clears throat> Her neyse buradaki konu gayet iyiye doğru gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Açılmalar, ferahlıklar bunu gösteriyor. Hayatında biri yoksa bakın yakın bir süreçte hayatınıza bir insan girecek yani. Hayatınızda bir insan da varsa daha böyle birbirinizle küs değil de arkanızı dönmek değil de burada biraz daha birbirinizin peşinden ilerlemek, birbirinizi desteklemek. Ne kadar elinizi dokunmasanız da ki buradaki figür karşı tarafın peşinden gitmek, onu yine desteklemek arkasından. Buradaki de yine öyle bakın omzunuza dokunuyor. Yani destek görmek gibi bir durum gözüküyor arkadaşlar. Burada da ne kadar binmişsiniz sanki köpek balığının üzerinde rahat bir şekilde gidiyorsunuz. Yani tehlikenin üstüne çıkmışsınız. Yani tehlikeden korkmuyorsunuz. Yani tehlike benden korksun gibisinden bir meydan okumanız var yani kendinize. Öyle bir güveniyorsunuz ki yani korkmuyorsunuz bile diyebilirim. Gayet falınız çok olumlu, çok güzel çıktı. Şanslı bir süreç sizi bekliyor. Hayatınızda ne ile ilgili ise bir tamamlanma gözüküyor. Ferahlık, aydınlık gözüküyor. Burada da bir M harfi, E harfi gözüktü arkadaşlar. Yine burada 3 kişi veya 4 kişi ki 3 kişi gözüküyor. Belki de 3 kişiyle bir yolculuk yapacağınızı söyleyebilirim veya bir yere gideceksiniz. Peş peşe gidiyorsunuz. Yani birbirinizi destekliyorsunuz diyeyim. Yine burada şanslı, nasipli, kısmetli bir süreç sizi bekliyor. Bir mucizeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar söyleyeyim. Güzel çıktınız, bunu söyleyebilirim. Mutlu olacağınız, bakın M harfi olabilir isminde, E harfi 3, 3'ü de alabilirsiniz. Biri biraz daha kilolu, biri biraz daha orta, biri biraz daha zayıf böyle ama biraz kilolu olan bayağı bir kilolu diyebilirim. Burada 4 ama birisi daha sonradan gelip buraya karışacak. İ harfi var, M harfi var, E harfi var, 3 harfi de var burada arkadaşlar. Bu kişiler veya bu yerlerle ilgili gideceğiniz, belki ziyaret edeceğiniz durumlar olabilir bu süreçte. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.